Evet arkadaşlar, ölçmede sıfır başlığı. Ölçmede sıfır nedir buna bakacağım. Ee, ölçmede sıfır kendi içerisinde <laughs> ben şey yapalım mı? Yeniden başlayalım. Şura, şura niyeyse gözüme çarptı. Psikolojik sorunlarım olabilir. Ölçmede sıfır. Baştan başlayacağız.
Direkt başlay direkt başlayabilirsiniz.
Sövüyor mu?
Hayır, estağfurullah.
Nasıl bir işim var? Nasıl bir sabır var ya?
<laughs> Direkt başlayabilirsiniz. Kaydı hiç kesmedim.
Tamam. Aa, buraları yayınlama ama falan diyormuş. Ölçmede sıfır başlıyoruz arkadaşlar. Ölçmede sıfır başlığı bizim için önemli bir başlık. Ölçmede sıfır mutlak ve bağıl olarak ikiye ayrılıyor. Mutlak sıfır, e, doğal sıfır diyebilirsiniz. Doğal sıfır, mutlak sıfır, e, bağıl sıfır, izafi sıfır. İzafi sıfır olarak da e, ifade ediliyor. E, bunu anlamamız bir sonraki başlık için de önemli olacak. Çünkü bir sonraki başlıkta ölçek türlerine bakacağız. Yani ölçme düzeyleri. E, bu ikisini anlamamız yarısını e, anlamamız anlamına geliyor. Hadi bakışlayalım. Mutlak sıfır nedir? Basit arkadaşlar. Mutlak sıfır dediğimiz e, sıfır ölçülen özelliğin gerçek yokluğunu gösterir diyoruz. Mutlak doğal sıfır. Sıfır noktası ölçülen özelliğin özelliğin yokluğunu gösterir. Sıfır gerçektir. Gerçek sıfır. Sıfır e, mutlaktır. Sıfır doğaldır. Bildiğimiz sıfır ya. Yani burada <laughs> hani çok uzatmaya gerek yok, bir, e, gerek yok. Yani bir özellik gerçekten sıfırdan başlanarak ölçülüyorsa mesela e, şöyle bir birkaç tane örnek vereyim. Nasıl düşünmeniz gerektiğini de anlatayım. İşte yirmi tane pantolonum var. yirmi tane elbisem var. Olsun, örneğimiz bu. yirmi tane elbisem var. Elbiseyi sayıyorsun. Bir elbise, iki elbise. Elbiseyi sayarken herhangi bir cisim, bu elbise olur, kitap olur, kalem olur, top olur, defter olur, kamera olur, silgi olur, neyse işte. yirmi tane elbisem var, yirmi tane kitabım var. Arkadaşlar bu yirmi taneyi sayarken birden başlıyorsun. Ee, ve sıfır dediğin zaman gerçekten olmadığı anlamına geliyor. Elimde sıfır tane kalem var. Şu anda bu elimde bir kalem var, iki kalem var, üç kalem var. İşte yirmiye kadar sayıyorsun. Sıfır dediğim zaman o özelliğin, yani kalemin bu elimde olmadığı anlamına geliyor. Sıfır gerçek yokluğu gösteriyor. Size bir e, önemli bir püf noktası vereyim. Buradaki yirmiye bakmayacaksın. Sıfır noktasına bakacaksın. yirmi tane elbisem var. Sıfır tane elbisem var dediğim zaman elbise olmadığı anlamına geliyor mu? Geliyor. Buradaki sıfır nedir? Mutlak sıfırdır. İşte on beş tane proje yaptım.
Proje yaptım. Silmeyeyim. on beş tane proje yaptım. Şimdi sıfırdan başlıyorsun. Sıfır gerçek yokluğu gösteriyor. Sıfır proje, bir proje, iki proje, üç proje diye gidiyorsun. Başka bir mantığı yok. Sıfır noktasına bakacaksın. Buradaki on beşe bakmayacaksınız arkadaşlar. Mesela dört dakikadır ders işliyoruz. dört dakikadır ders işleniyor. Bizim orada bir sayacımız var biliyor musunuz? Ee, sağ alt köşede bir tane sayacımız var. Sayaçta kaç dakika ders işlediğimizi gösteriyor. Şimdi dört dakikadır ders işliyorsun dediğin zaman buradaki ölçme işlemi nereden başlıyor? Bizim içerideki arkadaş diyor ki ya diyor hocam diyor bak sıfır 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 sıfırda başlayacağız diyor. Henüz derse başlamadım. Başladık diyor. Sıfırdan sonra kronometre çalışmaya başlıyor ve dört dakikayı gösterdi. sıfır dakika ders işlemeye başlamadım anlamına geliyor. Bunu not olarak e, özellikle aklınızda tutmanızı istiyorum. Kronometreyle yapılan ölçümler, kronometreyle yapılan ölçümler eşi e, mutlak sıfırdır, doğal sıfırdır diye bilmek durumdasınız. Mesela buna birçok örnek verebiliriz. Olimpiyat yarışlarında sporcuların o performansı kronometreyle ölçülerek kaç dakikada, kaç saniyede, kaç salisede yaptığını ölçmek, oradaki sıfır noktası mutlak sıfırdır, doğal sıfırdır. Sıfır ölçülen özelliğin gerçek yokluğunu gösterir. İşte yüz metreyi on saniyede koştu. Aynı şey, aynı örnek. Tamam mı arkadaşlar? yüz metreyi, yüz metreyi on saniyede koştu dediğin zaman bu burada on saniyede koştuğunu ölçtük. E, kronometre sıfır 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 sıfırı gösterdiği zaman henüz koşmaya başlamamıştı diyoruz arkadaşlar. Mutlak sıfır, doğal sıfır. Bir de şunu bilin. Mesela Kelvin dereceyle sıcaklığın ölçümü mutlaktır, bağlıdır, böyle bir şey yok. Sıcaklığı Kelvin dereceyle ölçtük diyelim ki burasını biraz ezberleyin. Daha sonra başka bir bilgi daha vereceğim. Sınıfın sıcaklığı, sınıf üç yüz derece Kelvin dediğin zaman buradaki Kelvin sıfırın gerçek yokluğunu gösterir. Şimdilik bunu ezbere bilmenizi istiyorum. Kelvin'le yapılan ölçümler sıfır gerçek yokluğu gösterir, mutlaktır diye bilmek durumdasınız. Mutlak doğal sıfır ile ilgili bir de şunu bileceğiz. Mesela bir arkadaşın yirmi elbisesi var, diğer arkadaşın kırk elbisesi olsun. Elbise nereden çıktıysa. Arkadaşlar yirmi elbise, kırk elbise. Şimdi A Ali diyelim. Buraya da ne diyelim? Can diyelim. Ali'nin yirmi elbisesi var. Can'ın kırk elbisesi var. Arkadaşlar bu mutlak doğal sıfırda toplama, çıkarma, çarpma, bölme bütün istatistik işlemleri yapılır ve gayet mantıklıdır. Hocam bunun e, ne demek istiyorsunuz? Yani şöyle basit işlemler yapalım. Can'ın kırk elbisesi var. Ali'nin yirmi elbisesi var. Ee, arkadaşlar Can'ın elbise sayısı Ali'nin elbise sayısından yirmi fazladır. Toplama işlemine açık.
Ali'nin elbise sayısı Can'ın elbise sayısından yirmi eksiktir. Çıkarma işlemi gayet mantıklı. Ee, ondan sonra Can'ın elbise sayısı Ali'nin elbise sayısının iki katı kadardır. Bunun elbisesini iki ile çarp, Can'ın elbisesini buluyoruz. Gayet mantıklı, doğru. Ali'nin elbise sayısı Can'ın elbise sayısının yarısı kadardır. Bölme işlemi, yani herhangi birisinden bu örnekleri verebiliriz. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme dört işleme açıktır. Olması gereken bu. Yani matematikte kullanılan mutlak doğal sıfırla yapılan ölçmelerde toplama, çıkarma, çarpma, bölme, bütün istatistiksel işlemler, aslında sadece toplama, çıkarma, çarpma, bölme, türev, integral hepsini yapabiliyorsun. Ve olması gereken de bu. Hesaplanması gereken durumlarda, orantılanması gereken durumlarda, matematiksel işlemlerde mutlak doğal sıfırı kullanarak ölçme yapmamız gerekiyor diyeceğiz. Gelelim bağıl sıfıra. Burası bizim için daha önemli. Ha, oraya geçmeden önce e, biraz sonra anlatacağım. E, bir, bir sonraki videoda anlatacağım. Biraz sonra olmayabilirsin için. Mutlak doğal sıfırla yapılan ölçmeler eşit oranlı ölçek türüyle ölçülmüş oluyor. Tekrar söylüyorum. Mutlak doğal sıfırla bir ölçme yapıyorsan buradaki yapılan ölçme eşit oranlı ölçek türündedir. Eşit oranlı ölçek türündedir. Bakın tekrar söylüyorum. Buradaki sayıların hiçbir önemi yok. Sıfır noktası ölçülen özelliğin gerçek yokluğunu gösterir diye düşüneceğiz. Cebimizdeki para, cebimde iki yüz T L var. E sıfır T L var dediğimiz zaman cebimde para olmadığı anlamına e geliyor. Sıfır gerçek yokluğu gösteriyor. Mutlaktır, doğaldır e, diye bilmek durumdayız. Hadi bağıl sıfıra bakalım. Bağıl sıfır nedir arkadaşlar? Bağıl sıfır da tam tersi. Arkadaşlar sıfır noktası, burada sıfıra bakacağız yine. Sıfır ölçülen özelliğin ölçülen özelliğin yokluğunu göstermez. İzafi sıfır. Sıfır bağıldır. Sıfır izafidir. Sıfır kabul edilmiştir. Gerçek sıfır değil. Kabul edilmiş sıfır. Ben şey diyorum, çakma sıfır ya. Yani sıfır gerçek değil. Sıfır çakma. Ee, az önceki gibi ölçülen özelliğin gerçek yokluğunu gösteren bir durum değil. Aslında size şöyle e, kısaca bir örnekten bahsetmek istiyorum ya. Tabii söylememiz gereken birçok şey var ama ben kabaca bir şeyden bahsedeceğim. Şöyle daha düzgün bir çizgi çizeyim. Kelvin diye bir adam, az önce söyledim ya, Kelvin sıfır noktası gerçek yokluğu gösterir dedim. Kelvin'e yapılan ölçümler e, mutlaktır dedik.
Doğal sıfırdır dedik. Kelvin sıfır noktasını tam olarak bulmasa da buldu diyelim ki. Kelvin diye bir adam sıcaklığın sıfır noktasını buluyor. Yani deneysel verilerle buluyor. Sıfır Kelvin derece diyor. Sıfır derece Kelvin diyor. Diyor ki burası sıfır noktasıdır. Artık sıcaklık yok diyor. Sıcaklık bitmiş durumda. Eksiye inilmez, aşağı gidilmez diyor. Arkadaşlar suyun eridiği, donduğu nokta iki yüz yetmiş üç derece Kelvin kadar. Su bu noktada eriyor veya donuyor. Yani kış aylarında eridiği veya donduğu nokta iki yüz yetmiş üç kadar sıcaklık var. Evrensel anlamda aslında. Gerçek durum bu. Sıfır gerçek yokluğu gösteriyor. Sıfır sıcaklık yok. E, şu anda suyun eridiği donduğu nokta Ankara sıfır derece falan dediğin zaman iki yüz yetmiş üç Kelvin derecedir gerçekte. Bu bir cebimizde kalsın. Celsius diye bir adam, Celsius diye bir adam Kelvin'in iki yüz yetmiş üç derece dediği yere sıfır diyor. Tam küsuratlı şeyler var aslında. Küsuratlı yerler var. Fen bilimciler daha iyi bilir. Yani iki yüz yetmiş üç nokta on dört gibi bir şeydi. Neyse toparlayayım. Kelvin'in iki yüz yetmiş üç derece kadar olan sıcaklığını sıfır demiş. Sıfır kabul etmiş. Sanki yeni bir şey bulmuş gibi de santigrat derece olarak söylemiş. Arkadaşlar sıfırın gerçek yokluğu Kelvin'dir. Kelvin'le yapılan ölçümler mutlaktır, doğaldır. Sıfır gerçek yokluğu gösterir. Celsius derece ile yapılan ölçümler buradaki sıfır kabul edilmiş sıfırdır. Sıfır ölçülen özellik nedir? Burada neyi ölçüyoruz? Sıcaklık. Sıcaklığın gerçek yokluğunu göstermez ve eksiye de inilebiliyor. Eksi bir derece, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş derece diye Celsius derecede eksiye inilebiliyor. Biraz zor bir örnekten başladım ama umarım anlaşılmıştır. Yani sizin sadece birimi görmeniz bile yeterlidir. Mesela size şey diyecekler. Sınıf yirmi yedi santigrat derece dediğin zaman ha santigrat derecedeki ölçüm sıfır çakma, sıfır kabul edilmiş, sıfır izafi, sıfır bağıl, sıfır ölçülen özellik olan sıcaklığın gerçek yokluğunu göstermiyor. Türkiye'de kullandığımız bu sıcaklık birimi eş, e, bağıl sıfırdır, izafidir, kabul edilmiş sıfır olarak kabul edilir diyeceksiniz. Biraz daha basit örneklerden bahsedeyim. Bu kalsın veya bunu sileyim. Bunu sileyim. Şöyle silelim. Başka bir <laughs> örnekten bahsedeyim. İşte e, dünya, Allah işte evreni yarattı, işte daha sonra dünya oluştu falan. Zaman geçti, geçti, geçti. Kaçıncı yıldayız? iki bin yirmi dördüncü yıldayız. Mesela başka bir örnek. Yani yıl iki bin yirmi dört. Yıl iki bin yirmi dört dedin. Yıl iki bin yirmi dört dediğin zaman buradaki sıfır, bağıl sıfır mı, izafi sıfır mı? Şöyle bakacaksın. iki bin yirmi dörde bakmayacaksın. Sıfır noktasına bakacaksın. iki bin yirmi dört yılı öncesine geldik.
Sıfır noktasını bulduk. Sıfır noktası İsa'nın doğumu sıfır kabul ediliyor arkadaşlar. Miladi takvimde İsa'nın doğumu sıfır kabul ederek yılları ölçüyoruz. Buradaki sıfır, bir dakika. Neyi ölçtük? Yılları ölçtük. Sıfırıncı yıl, yılların olmadığı, zamanın olmadığı, zamanın yeni başladığı yer anlamına mı geliyor? Hayır. Zaman devam ederken herhangi bir noktayı sıfır kabul ederek bir ölçme yapıyorsun. Birinci, ikinci, üçüncü neyse yıl iki bin yirmi dörde kadar geliyorsun. O yüzden yılları hesaplarken miladi takvim kullanıyorsan sıfır gerçek yokluğu göstermez. Sıfır çakmadır. Sıfır kabul edilmiştir. Sıfırın öncesi de vardır. Bu nedenle bağıl sıfırdır, izafi sıfırdır diye düşünmek durumundasınız. Günlük hayattan örneklere devam edeyim. Daha sonra bilmeniz gereken örneklere başlayacağım arkadaşlar. Mesela yöntemi bu. Mesela başka bir yöntem arkadaşlar. Rakım hesabı. Rakım işte bin yirmi dört metre. bin yirmi dört metre olan bir dağın rakımı. Ne oluyor arkadaşlar? Hemen bunu da şöyle görsel anlamda çizmeye çalışayım. Bir tane dağımız var. Şöyle denizde de ulaşıyor. Burası deniz. Deniz. Daha sonra böyle gidiyor falan. Ee, dağın yüksekliğini nasıl hesaplıyorlar? Yükseltiyi nasıl hesaplıyorlar? E, ne yapıyorlar? Arkadaşlar deniz seviyesini çoğumuz biliyor. Deniz seviyesini sıfır metre kabul ederek diyorlar ki dağın deniz seviyesini sıfır metre kabul ettim. Burayı sıfır metre kabul ettim. Daha sonra buradaki sıfırdan ölçtüm ölçtüm. bin yirmi dört metre rakıma sahip olduğunu söyledim. Buradaki sıfır noktası yüksekliğin olmadığı anlamına mı geliyor? Hayır. Deniz seviyesini sıfır kabul ederek rakım hesabını yapıyorlar. Rakım diyelim şöyle. Rakım hesabı yapılıyor. Buradaki yükseltinin ölçümü bu nedenle bağıl sıfırdır, izafi sıfırdır, sıfır gerçek yokluğu göstermez, çakmadır diyoruz arkadaşlar. Zaten dağın da olmadığı anlamına gelmiyor. Şu noktada dağ yoktur veya dağ bitmiştir. Dağ nereden başladı ki nereye bitti? Değil mi arkadaşlar? O yüzden bağıl sıfır diyeceksiniz. Saat hesabı bir örnek daha. Saat, saat on otuz olsun. Saatimiz on buçuk. on otuz. Şimdi arkadaşlar saat on otuz dediğin zaman buradaki ölçülen özellik mutlak sıfır mı bağıl sıfır mı? Nasıl düşünecekmişsin? Şöyle düşüneceksin. on saat otuz dakika önce. Zaman yeni mi başlamıştı? Hocam niye böyle düşünüyorsunuz? Çünkü saat on otuz dediğin zaman zamanı ölçüyorsun. Zamanı ölçüyorsun.
Zamanı genel anlamda ölçüyorsun. Saat on otuz dediğin zaman zamanın gerçek yokluğunu göstermiyor. O gecenin e, yalnızlığında saat sıfır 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 sıfırı gösterdiğinde veya uyuduğun zamanda zaman yeni başlamıyor ki. Sıfır kabul ediyorlar. Daha sonra gece yine yirmi dörtten sonra sıfır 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 sıfırı gösteriyor. Saati zaman yeniden ölçüyoruz. Saat on otuz dediğin zaman sıfır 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 sıfırda zamanın olmadığı anlamına gelmez. Oradaki sıfır kabul edilmiştir. Oradaki sıfır ölçülen özellik olan zamanın gerçek yokluğunu göstermez. Bu nedenle oradaki ölçme bağıl sıfırdır diye düşüneceksiniz. Temel mantığı bu. Günlük hayattaki örneklerin çoğu bu arkadaşlar. Sıcaklık, yıl, rakım, saat günlük hayatta da bayağı da kullanıyormuşuz. Gelelim başka örneklere. Bilişsel özellikler. Şöyle bilişsel özellikler. Bilişsel özellikler. Mesela Ali tarihten, Ali tarih dersinden seksen puan aldı diye bir örnek. Bilişsel özelliklerdeki ölçülen bu sayı değerindeki sıfır mutlak mı bağıl mı buna bakacağız. Ali tarihten seksen aldı. Ali tarihten sıfır alsaydı diye düşüneceksin. Düşünme yöntemimiz bu. Ali tarihten sıfır alsaydı şey diyebilir miydik? Ali senin beyninde tarih adına bir şey yok. Yok. Yani o nöronlarda, o beyinde tarih adına herhangi bir bilgi kalmamış. Doğru mu yanlış mı? Yanlış arkadaşlar. Hocam neden yanlış? Çünkü Ali'nin tarihten sıfır alması beyninde tarih adına herhangi bir şey olmadığı anlamına gelmez. Sorulan soruların hiçbirini çözmedi anlamına gelebilir. Ama burada ölçtüğün şey tarih bilgisidir. O yüzden tarih bilgisi gibi bilişsel özellikler ölçülürken yapılan ölçmelerdeki sıfır bağıl sıfırdır. Buradaki tarih bilgisi, matematik bilgisinin puanı, coğrafya bilgisinin puanı, yaratıcı, az önceki örnekler gibi yaratıcı düşünme gücü, eleştirel düşünme gücü, okuduğunu anlama becerisi gibi bilişsel özellikler ölçülürken bunların hepsini yazabilirsiniz. Matematik puanı, tarih puanı, coğrafya puanı, yaratıcı düşünme puanı, analitik düşünme puanı, okuduğunu anlama puanı gibi kısaca bilişsel özellikler ölçülürken e, sıfır gerçek yokluğu göstermez. O bilgiye sahip olmadığın anlamına gelmez. O yüzden bağıl sıfırdır diyeceğiz. Aynı şekilde duysal özellikler de bunlar. Bu şekilde. Bu konu başlığı. Bu konu başlığında yani duyuşsal özellikler. E duysal özellikler neydi? İlgi, tutum, istek, arzu, sevgi, motivasyon. Bu K P S S sürecinde yüksek tutmamız gereken e, K P S S adına çalışma anlamında özellikler, duysal özellikler. Bunlar da ölçülürken sıfır gerçek yokluğu göstermez. Mesela ilgi puanı, İlgi puanı seksen. Ders olan ilgisi seksen. Derse olan ilgisi sıfır denildiği zaman derse ilgin yok demek yanlış. İlgiyi göremiyorsun ki. Der, hani moralim sıfır, sıfır, sıfır. Moral yok diyemiyoruz arkadaşlar. O yüzden bilişsel ve duysal özellikler puanlanıyorsa buradaki sıfır gerçek yokluğu göstermediği için bağıl sıfırdır diyeceksiniz arkadaşlar. Bağıl sıfırın bir de şöyle bir özelliği var. Size nereden anlatayım? Bağıl sıfır ile ilgili şu orta noktayı ben size kullanmaya çalışayım. Az önceki çizdiğim şeyi, şekli yine çizmeye çalışayım arkadaşlar. Şöyle bakayım, gözüküyor. Hani yıl e, zaman çizelgesi yapmıştım ya. Gerçek anlamda. İşte Allah dünyayı, evreni burada bir yerde var etti. Yıllar geçti, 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 geçti. Uzun, daha uzun çizeyim. Yıla ne dedik? Yıl iki bin yirmi dört dedik. İsa'nın doğumunu sıfır kabul etmiştik. İsa'nın doğumu sıfırdı. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. bin on ikinci yıl. Arkadaşlar umarım e, anlayabilirsiniz. bin on ikinci yıldan iki bin yirmi dördüncü yıla geldiğimde, bin on ikinci yıldan iki bin yirmi dördüncü yıla geldiğimde zaman gerçek anlamda iki kat artıyor mu? Hayır. Zaman gerçek anlamda iki kat artsaydı şu kadar da artacaktı. bin on ikinci yıldan iki bin yirmi dördüncü yıla geldiğim zaman çok küçük artıyor. Zaten bunu bir zaman çizelgesi gibi gerçek anlamda çizecek olursak herhalde çizgi yetmezdi. O kadar büyük bir çizgi çizmek zorundayız ki. Yani kaç milyar yıl önce, e, kaç milyar yıl önce biz e, dünya var oldu, evren var oldu. O yüzden bizim bildiğimiz şu. bin on ikinci yıldan iki bin yirmi dördüncü yıla geldiğimiz zaman zaman gerçek anlamda iki kat artmıyor. Çok az artıyor. O yüzden bağıl sıfırla, izafi sıfırla yapılan ölçmelerde arkadaşlar çarpma işlemine kapalıdır. Aynı şekilde bölme işlemine de kapalıdır. Hocam bölme işlemine neden kapalı? iki bin yirmi dördün yarısı bin on iki. Gerçekte iki bin yirmi dört yılında bu kadar zaman vardı. Yarısı buraya bir yere denk gelir. Ama ne yapıyorsun? iki bin yirmi dörtten bin on ikinci yıla gelince çok az bir azalış oluyor. Gerçekte yarı yarıya azalmıyor. O yüzden tekrar söylüyorum, çarpmaya kapalı, toplamaya kapalıdır diye bilmek durumdasın. Ama toplama ve çıkarmaya açıktır. Toplama ve çıkarmaya açık. Hocam toplama ve çıkarmaya açık derken ne demek istiyorsunuz? Mesela bin on ikinci yıldan bin on iki yıl daha gittiğimizde, bin on ikinci yıldan bin on iki yıl daha gittiğimizde gerçekten de iki bin yirmi dördüncü yıla varıyoruz. iki bin yirmi dördüncü yıldan bin on iki yıl geriye gittiğimizde gerçekten bin on ikinci yıla varmaya çalışıyoruz. Şu şemadan anlatmaya çalıştım. Veya ezberlemen gerekiyor.
Bağıl sıfırla yapılan ölçmelerde çarpma ve bölmeye kapalı. Gerçekten iki kat artmış gibi görünen şey gerçekte iki kat artmıyor. Yarı yarıya azalmış gibi görünen değer gerçekte yarı yarıya azalmıyor. O yüzden bağıl sıfırla yapılan ölçmelerde çarpma ve bölmeye kapalı. Ama toplama ve çıkarmaya açık. Gerçekten artış ve azalış durumları doğru sonuç veriyor. Yani size böyle sorular gelecek. Mesela hemen size bir örnek daha vereyim. Ankara Ankara kaç derece olsun? İşte on santigrat derece. Antalya, Antalya'da yirmi santigrat derece olsun. Arkadaşlar yapılan bu ölçmedeki sıfır bağıldır diyeceksin. Santigrat derece Türkiye'de kullanılan dereceyle yapılan ölçümler bağlıdır. Arkadaşlar burada yapılan ölçmedeki sıfır noktası gerçek yokluğu göstermez. İzafidir, çakmadır. Toplama ve çıkarmalı ifadeler doğrudur. Çarpma ve bölmeli ifadeler yanlıştır diyeceksiniz. Hocam ne demek istiyorsunuz? Mesela şey diyeceğiz. Ankara Antalya'dan on beş santigrat derece daha soğuktur. Doğru. Bu ifadeye doğru diyeceksin. Antalya Ankara'dan on santigrat derece daha sıcak. Toplama işlemi. Antalya Ankara'dan on santigrat derece daha sıcak. Toplama işlemi doğrudur diyeceksin. Sıfır izafidir. Doğru. Sıfır bağıldır. Doğru. Sıfır kabul edilmiştir. Doğru. Bize neyi sorabiliyorlar arkadaşlar? Şöyle sileyim. Ankara Antalya'nın yarısı kadar sıcaktır. Ankara, Antalya matematiksel olarak doğruymuş gibi gözüküyor. yirmi derece bölü iki eşittir on derece. Ama yanlış diyeceksiniz. Ankara Antalya'nın yarısı kadar sıcaktır dediğin zaman bu ifadeye yanlış diyeceksin. Veya Antalya Ankara'nın iki kat kadar daha bir sıcaklığa sahiptir dediğin zaman yanlıştır diyeceksin. Çünkü eşit, e, eşit oranı falan boş ver. Bağıl sıfır, izafi sıfır söz konusuysa toplama ve çıkarma işlemleri doğrudur, ifadeleri doğrudur. Çarpma ve bölme ifadeleri, işlemleri yanlıştır diyeceksin. ÖSYM şöyle de sorabiliyor. Coğrafya dersinde, coğrafya dersi Ali seksen puan aldı. Ayşe kırk puan aldı. Hemen düşüneceksin, coğrafya dersinde alınan puanlar sıfır gerçek yokluğu göstermez. O halde buradaki sıfır nedir? Bağıl sıfırdır diye düşüneceksin. Bağıl sıfır olduğu için sıfır gerçek yokluğu göstermiyor. İzafi. Ali Ayşe'den kırk puanlık daha coğrafya bilgisine sahiptir. kırk puanlık daha coğrafya bilgisine sahiptir. Doğru. Ayşe Ali'den kırk puan daha az coğrafya bilgisine sahiptir. Doğru. Ali Ayşe'nin iki katı kadar coğrafya biliyor. Hayır diyeceksin. Veya Ayşe Ali'nin yarısı kadar coğrafya bilgisine sahiptir denildiği zaman yanlıştır diyeceksiniz arkadaşlar.
O yüzden mutlak sıfır, bağıl sıfırı bu şekilde düşüneceğiz. Birkaç tane daha sözel örnek vereyim canlarım. Sözel örnek vermeye çalışayım. Çocuğun kaç soruyu işaretlediği. Diyor ki mesela matematik dersi. Tamam. Matematik dersinde kaç soru var? yirmi soru var. Yanlış doğruyu da götürmüyor. Ee, işlem de yapılabilir, fark etmez. Çocuk on sekiz soru işaretledi. Matematikte on sekiz soru işaretledi dediğin zaman hangi ölçek türü oluyor? Biz burada neyi ölçtük? İşaretlediği soru sayısını ölçtük. on sekiz soru. Sıfır soru işaretlemiş olsaydı soru işaretlememiş diyecek miydik? Evet. O halde oradaki sıfır nedir arkadaşlar? Mutlak sıfırdır, doğal sıfırdır. Sıfır ölçülen özelliğin gerçek yokluğunu gösteriyor. O halde ne diyeceğiz? Ee, mutlak doğal sıfırla yapılan bir ölçme yapılmış. Peki. Ee, yirmi soru vardı. on sekiz soruyu işaretlemişti. Her bir soru bir puan değerindeydi. Çocuğun matematik bilgisi on sekiz puandır. Her bir soru bir puandı ya. Matematikten on sekiz puan aldı ya. Çocuğun matematikteki bilgisi, becerisi on sekiz puanlık kadardır dediğin zaman artık orada ölçülen şey işaretlediği soru sayısı değil, matematik bilgisidir. Matematik bilgisine işaret eder. Matematik bilgisi sıfır ölçülen özelliğin gerçek yokluğunu göstermez. Bu ölçme bağıl sıfırdır, izafi sıfır kullanılarak bir ölçme yapılmıştır diyeceksiniz. Buna da dikkat etmenizi istiyorum. Bir not daha yazacağım arkadaşlar. Eğer bağıl sıfır, izafi sıfırla bir ölçme yapıldıysa buradaki ölçme eşit aralıklı ölçekle yapılmıştır. Ölçek türüdür diyeceğiz diye düşünmek durumdayız bir sonraki ders. Yani tekrar söylüyorum, mutlak doğal sıfırla bir ölçme yapıyorsak eşit oranlı ölçek türü kullanmış oluyoruz. Ee, bağıl sıfır, izafi sıfırla bir ölçme yapıyorsak eşit aralıklı ölçek türünü kullanmış oluyoruz. Evet, bu bölümü de bitirdik. Umarım anlaşılmıştır. İyi çalışıyorsunuz. İnanıyorum sizlere. Bir ara verelim, daha sonra bir sonraki videoyla devam edelim.